Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıymalı tarhana çorbası tarifiyle geldim. Ben bugün kendime porsiyonluk yapıyorum. Sizler miktarını artırarak kendi ailenize göre yapabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar tarhana kullandım. Üzerine yarım su bardağı su ekledim. Kıvamını açtıktan sonra da çorbamın yapımına geçiyorum. iki yemek kaşığı kadar kıyma kullandım. İlk önce kıymamı yağsız bir şekilde kendi suyuyla kavuruyorum. Kıymama yağ eklemedim, su eklemedim. Görmüş olduğunuz gibi kaşığımın arka tarafıyla ezerek kıymamı kavurdum. Üzerine bir çorba kaşığı zeytinyağı ekledim. Sonrasında da yarım yemek kaşığı da domates salçasıyla biber salçasının karışımını ekliyorum. Salçamın çiğliği geçene kadar kaşığımın arka tarafıyla bu şekilde ezerek bir otuz saniye kavuruyorum. Bir tatlı kaşığı kuru nane ekliyorum. Çırpmış olduğum tarhanayı ilave yapıyorum. Sonrasında da üzerine bir buçuk su bardağı da su ekledim. Tarifimde ne kadar malzeme kullandığımı her zaman olduğu gibi açıklama kısmına not olarak düşerim. Oradan da takip edebilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi ben bugün çorbamı porsiyonluk yapıyorum. Sizler kişi sayınıza göre bunu iki üçe katlayarak yapabilirsiniz. Tarifimizi isteğe bağlı kıyma kullanmadan sade bir şekilde de yapabilirsiniz. Son olarak suyunu ekledikten sonra böyle bir karıştırıyorum. Hem de salçasıyla bütünleşmesini sağlıyorum. Sonrasında da damak tadıma göre tuz, karabiber ve pul biber ekledim. Son olarak baharatlarını ekledikten sonra tekrardan karıştırdım. Sonrasında da kapağını yarım kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra da ocağımızı kısalım. Bir beş dakika daha kaynattıktan sonra çorbamız yenmek için hazır oluyor. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Bugüne kadar kıymalı hiç denememişseniz denemenizi de öneririm. Bir yemek kaşığı tarhanaya ben toplamda iki su bardağı su kullanmış oldum. Kıvamı sizlere göre koyu gelirse bir miktar daha su ilavesi yapabilirsiniz.
Kıvamı, lezzeti gerçekten çok güzel oluyor. İftarda da çok güzel gidiyor. Sıcak sıcak içmesi kesinlikle de tavsiye ederim. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Biraz dinlendikten sonra sizlere tekrardan kıvamını göstereyim. Dinlendikten sonra kıvamı da bu şekilde oluyor. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse yarın görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.